All my love is gone. All my love is gone. Now you're dead and gone.
Merhaba AyyPink ailesi, bu videoda sizlerle birlikte Rosé'nin solosu hakkında konuşacağız. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı ilk izleyen kişi olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın ve videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Hadi konuya geçelim. Rosé'nin solosunun teaser videosu yayınlandı ve çok güzel bir şey geleceğe benziyor. Rosé solosunun ilk performansını The Show'da gösterecek. The Show'a katılanlara şimdiden iyi eğlenceler, bizim için de eğlenin lütfen. Tarihi Ocak ayının 31'inde yayınlanacak. Türkiye saatiyle sabah saat 8'de yayınlanacak. Güney Kore konumu Türkiye konumundan 6 saat ileride olduğu için Güney Kore'de öğlen saat 2'de yayınlanacak. Rosé solosunu gerçek kalın sesiyle
All my love is gone. All my love is gone. Now you're dead and gone.
kalın sesiyle ve kendisinin yazdığı düşünülüyor. Dansının daha kimin tasarladığı bilinmiyor. Bir Instagram sayfası tarafından Rosé'nin solo çekimleri hakkında bazı fotoğraflar ve bilgiler sızdırıldı. Bu gönderi kısa süre sonra silindi. Bu gönderi kısa süre sonrasında silinmesine rağmen çok geniş çapta yayılmıştı. Rosé'nin solo çekimleri hakkında bazı bilgiler 3 gün 2 gece sürdüğü söylendi. Gecede sürdüğü için fanlar gece sahneleri de olacağını düşünüyor. Değişik bir şeyler geleceğini ve bazı sahnelerin dışarıda çekildiği söyleniyor. Fotoğraflar şunlar ve şu da var ki teaser'ın başlığında "Coming Soon" yazıyor. Bazılarınız bunu şarkının adı sanabilir ama bu çok yakında demek, yani bu şarkının başlığı değil, şarkının başlığı olarak Carol veya Love Is Go olacağı düşünülüyor. Yani fanlar böyle düşünüyor ve bu sahnedeki küvet Lovesick Girls'deki sahneyi andırıyor. Rosé'nin solosu Lovesick Girls hikayesinin devamı olduğu düşünülüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.